Ulti Yayınlarından güzel bir soru çözeceğiz. Okuyalım soruyu. Aşağıda verilen A ve B marka fotokopi makinelerinden A marka on beş saniyede bir adet, B marka ise on sekiz saniyede bir adet fotokopi basmaktaymış. Aynı anda çalıştırmaya başlayan iki makine, iki makine de on dakikadan az çalışarak eşit sürede e, çalışıyormuş. Buna göre bu makineler aynı anda en fazla kaç defa fotokopi çekmiştir diyor. Şimdi ben bunların en fazla aynı anda fotokopi çektikleri e, saniyeleri bulmak için on beş ve on sekizin ekokunu almam lazım. Değil mi? En küçük ortak katlarını bulayım ki en fazla e, çekmelerini sağlayayım aynı anda. O zaman ekok e, on beş ve on sekiz nedir? doksandır. E, on beşin altı katı, on sekizin beş katı. Demek ki bunlar her doksan saniyede bir aynı anda fotokopi çıkartıyorlar. O zaman ben şöyle doksan saniyenin üstüne e, sayarak gideyim. Bunlar ilk başta birinci kez doksanda e, çekerler. Sonra yüz seksende, işte iki yüz yetmişte, üç yüz altmışta, dört yüz ellide ve en son beş yüz kırkta çeker. Neden burada durdum? Çünkü bunlar on dakikadan az çalışıyorlarmış. Yani altı yüz saniyeden daha az çalışmak zorundalar. O zaman bunlar altı defa aynı anda fotokopi çekerler. Bu yüzden e, cevabımız Bolu'dur.